Noob Brutal ekranlarındasınız. Bugün korsan oyuncuları cezalandıran yedi oyundan bahsedeceğim. Öncelikle buna geçmeden önce korsan oyunlar doğru mudur? Yani birçok korsan oyuncu var. İşte torrent gibi farklı sitelerden indiren, bunlar doğru mudur, yapılmalı mıdır gibi bir düşünce var her zaman. Ben de bundan bahsetmek istiyorum birazcık. Doğru mudur? Yani yanlış mıdır? Korsan oyuncu oyunculuk suç mudur? Biraz bunların üzerine kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Bana kalırsa korsan oyunculuk suç değildir. Şimdi şöyle düşünmemiz lazım. E, film sitelerinde önceden son e, üç dört senede belki bu azaldı. Netflix gibi platformların ülkemizde de e, popüler olmasıyla beraber artık insanlar daha rahat hizmet alabilmek için o platformlara e, üye olmalarıyla beraber artık korsan film izlemiyorlar. E, ama onun dışında işte ne bileyim bilmem ne film cehennemi, bilmem ne film cenneti falan filan tarzı yerlerden üç dört sene önce bütün filmlerimizi oradan izlerdik ve herkes istisnasız bunu yapardı. Aynı şekilde müziklerimizi M P üç olarak YouTube'dan indirirdik. M P üç indirme siteleri vardı, oralardan indirirdik. Telefonlarımızda o şekilde müzik dinlerdik. Sonra Spotify'ın çıkmasıyla artık uygun da bir fiyat olmasıyla beraber herkes o tarafa geçti. Şimdi öncelikle korsan oyun bence suç değildir. İnsanları korsanlığa mecbur bırakan zihniyet birazcık sıkıntılıdır. Şimdi şöyle düşünmemiz lazım. Benim kendi fikrim, şahsi fikrim. Yani mesela bir playlist hazırlamak istiyorsunuz. Müzik olarak düşünelim. Kendi telefonunuza yaklaşık da bir yüz şarkı indirmek istiyorsunuz. Bir yüz şarkıyı indirip onu telefona atıp hani bir de sorunsuz bir şekilde, kaliteli bir şekilde o şarkıların olması falan filan gerçekten çok zor işler. Ama Spotify gibi platform olduğu zaman özellikle öğrenci fiyatları daha uygun. Normal e, kişilerin de fiyatları çok da pahalı değil. Bir platforma şey yaptığınız zaman istediğiniz zaman aklınıza gelen her şarkıyı anında dinleyebiliyorsunuz. Hatta indirebiliyorsunuz telefonunuza. E, bu gibi platformların olması artık herkes için erişilebilir bir hale geldiği için e, artık korsanlığı otomatikman bitirmiş oluyor. Zaten birçok da bizim küçüklüğümüzde hani çok tıkladığımız o M P üç sitelerinde kapanmasına sebep oldu. Yani Spotify burada akıllıca bir adım atıyor. Her şeyi düzenliyor, her şeyi hazırlıyor. Onun gibi platformlar işte Deezer'da, e, Apple Music'i falan da buralara katabiliriz. Uygun da fiyattan verdiği için insanlar artık bu tarafa geçti ve korsanı otomatik olarak bıraktılar. Çünkü iyi bir hizmet alıyorlar. Yeni bir albüm çıkıyor, anında Spotify'dan dinleyebiliyorlar. Albümü ekstra satın almak zorunda kalmıyorlar gibisinden. Aynı şekilde Netflix için düşünebiliriz. Yani insanlar sürekli film izliyorlar. Yeni diziler, yeni sezonlar, yeni filmler çıkıyorlar. Bunları izlemek istiyor insanlar ama bunların e, altyazı çevirisinin bilmem nesinin sit, o, o gibi kaçak sitelere düşmesi uzun zamanlar alıyor. Ve Netflix güzel bir hizmet karşılığında ve H D tabii bu filmlerin hepsi kaliteli. Ayrıca hem telefonunuzdan, bilgisayarınızdan, televizyonunuzdan özellikle e, rahatlıkla hiç sıkıntı çekmeden anında tek tıkla izleyebildiğiniz için insanları korsanlığa, korsanlıktan uzaklaştırıyor. Öyle söyleyebiliriz. Yani e, artık neredeyse o siteleri de kullanan çok bir şey kalmadı. Herkesin elinde mutlaka Netflix, işte ne bileyim onun gibi platformlar var. Bir başkası da oyunlara gelecek olursak, oyunlarda da mesela Game Pass diye bir şey var. E, atıyorum işte aylık belli bir miktar para veriyorsunuz ve yüzden fazla, hemen hemen iki yüze yakın oldu artık neredeyse. iki yüze yakın oyunu anında erişim sağlayabiliyorsunuz. Yani bunları işte korsan oyunu indireceksin, bilmem ne hatalar bir şeyler karşılaşacaksın, bunlarla uğraşmak, indirmek falan hiç uğraşmıyorsunuz. Game Pass'e üye oluyorsunuz ve artık rahatlıkla bir şekilde oyunlarınızı oynayabiliyorsunuz. Bu da e, otomatikman korsan oyunculuğu bitirmiş durumda. Şimdi tam tersini düşünmemiz lazım. Mesela Game Pass üyeliğinin aylık iki yüz lira falan olduğunu düşünelim. Hani Türkiye'ye özel fiyatlandırma değil maalesef, kurlarımızın durumundan hepinizin haberi var. Game Pass'in hani bu şekilde bir sistem olduğunu düşünürsek mesela Türkiye'ye sen neden iki yüz liradan verirsin ki? O zaman bence insanların korsan oynaması gayet hakkı. Yani sen madem bir ürün çıkarıyorsun, o ürünün o ülkeye göre bir fiyatlandırma yapman lazım. Otomatik olarak insanları da korsana teşvik ediyorsun ve korsan da maalesef önlenemez bir şey olduğu için insanlar da e, rahatlıkla o tarafları kullanabiliyorlar. Bu gibi platformların işte Steam'in ne bileyim bir aylık şey yapması, PlayStation'ın belki bir aylık şey yapması, tabii PlayStation'da korsan olayı yok bildiğiniz gibi. Ama e, yine de onların da böyle bir, bir abonelik sistemi yapması korsanı tamamen bitirecektir. Ama e, bu sistemler gelmedikçe ben atıyorum yeni çıkan bir oyunu altı yüz liraya, yedi yüz liraya PlayStation tarafında, P C'de hakeza üç yüz dört yüz liraya oynamaktansa çatır çatır indirip korsan bence oynanabilir. Çünkü bu fiyatlar gerçekten bir oyun için verilebilecek bir fiyatlar değil ve siz de oyuncusunuz. Bir şekilde yeni çıkan oyunları oynamanız gerekiyor. Yani bu da bir ihtiyaç sonuçta. Yani boş vakitlerinizi bunlarla değerlendirmeye alışmışsınız. Bence şu korsanı bitirebilecek sistemler daha fazla yaygınlaşabilir. Her alanda, her şeyde artabilir ve daha uygun, daha herkesin ulaşabileceği fiyatlar da olabilir. Bu şekilde korsan bitebilir ama bunlar çıkmadıkça e, ben açıkçası korsan oyunu oynuyorsun, suçlusun, işte korsan oynuyorsun, yanlış bir şey yapıyorsun diyemem. Sonuçta alan var, alamayan var, öğrenci olan var, durumu çok iyi olmayan var. Adamın işte bir şekilde parasını toplamış, bir P C hazırlamış kendine. Bir de oyunlar için her oyuna iki yüz lira, üç yüz lira, bilmem ne yüz lira falan para verecek durumu yok maalesef. Bu adamın sonuçta bir hevesi var ve oyun oynaması gerekiyor. Siz de böyle Game Pass gibi sistemleri yaygınlaştırmadığınız için adam da böyle uygun fiyatta maalesef ulaşamıyor ve e, korsana otomatikman yönelmiş oluyor. Benim görüşlerim bu şekilde korsan olarak. Sizin de kendi görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmenizi isterim. Yani ben korsan oyunları oynayanları hiçbir şekilde dışlamam ama mesela şöyle bir durum var. Adamın atıyorum işte aylık maaşı beş bin altı bin lira. Atıyorum işte Assassin's Creed Valhalla çıkıyor ve gidiyor korsandan indiriyor. Ya kardeşim sen zaten altı bin yedi bin lira maaş alıyorsun. Yani cebinde paran hadi olmasa alsan e, korsandan oynasan tamam bir şey demem ama zaten belli bir miktar para kazanıyorsun. Yani oyuna da verebilirsin bu parayı. Bu tip yani parası olup da oyunlar işte bu kadar para etmez diyen insanlara katılmıyorum açıkçası. Ama daha çok durumu olmayan işte öğrenci arkadaşlarım falan bu şekilde sistemlere mecbur bırakıyorlar açıkçası korsan oyunculukta diyebiliriz. Yani sonuçta herkes her oyunu satın alsa Game Pass diye bir sistem çıkmazdı. Yani öyle düşünmek lazım. Şimdi korsan oyuncuları cezalandıran oyunları sizler için sıraladım. Bunlardan e, karışık olarak bahsedeceğim. Çok enteresan şeyler var. E, hemen geçelim. E, listenin birinci sırasına G T A dördü aldım. Grand Theft Auto'nun En iyi oyunlarından bir tanesidir. Hatta bana göre bazı yönleriyle G T A beşten bile iyidir. Ama tabii G T A beş çok farklı bir seviyeye çıktı, orası ayrı ama hikaye olarak, böyle atmosfer olarak G T A dördü ben çok severdim. G T A dörde eğer, e, ilk dönemlerinde, ilk çıktığı dönemlerde korsan olarak oynamaya çalışırsanız G T A dörtte ana karakterimize bir sarhoşluk efekti pompalanıyor. Yani, e, karakter, e, sürekli oyun boyunca durduraksız hep sarhoş oluyor ve kamerada işte şu anda ekranda gördüğünüz gibi hep sallanıyor ve bu şekilde oyun oynamak neredeyse imkansız hale geliyor. Ee, üstüne üstlük bir de bu yetmezmiş gibi, e, oyunda böyle en temel şeylerden bir tanesi nedir? Araba kullanmaktır. Bindiğiniz arabalar direkt bozuluyor. Yani sürekli bindiğiniz arabalar hep bozuluyor. Ee, rahat rahat araba süremiyorsunuz, şey yapamıyorsunuz ve, e, bir şekilde aslında korsan olarak oynayamıyorsunuz. İkinci sırada Batman Arkham Asylum var. Burada eğer bu oyunu konser, korsan olarak oynamaya kalkışırsanız, e, Batman kanatlarını açamıyor. Yani böyle bir yerden bir yere atlarken süzülemiyor ve süzülmeyle geçebileceğiniz oyunda bir bölüm var. Bu, burayı süzülmeden geçemiyorsunuz asla. Bir arkadaş da Batman'in yani kendi oyunun forumuna, e, resmi forumuna yazıyor. Diyor ki şu, şu bölüm vardı diyor. Ben burayı geçemiyorum bir şekilde diyor. Süzülmem gerekiyor ama karakterim hiçbir zaman süzülmüyor. Kanatlarını hep açıp açıp kapatıyor diyor. <laughs> Ve bunun üzerine Batman'in yayıncısı yani resmi olarak bir yorumu bu sorunun altına cevabı yazıyor. Diyor ki e, oyunda bir problem yok diyor. Senin ahlak anlayışında bir problem var diye bir cevap veriyor. Bu da <laughs> acayip kapaklardan bir tanesi olmuş. EarthBound diye bir oyun var. Ben bu oyunu oynamadım ama araştırmalarım üzerine böyle bir sistem kurduklarını fark ettim. bin dokuz yüz doksan beş yılında çıkmış bir oyun ve oyunda o dönemin oynanabilecek bir tane konsoluna çıkıyor. Farklı bir konsollara uyarlayıp bir şekilde oynamaya kalkışırsanız oyunda sürekli uyarı çıkıyor. Diyor ki e, şu an farklı bir konsolda oynuyorsunuz ve e, bu oyun bunu, bu konsol için tasarlanmadı gibi bir oyun çıkıyor. Ama e, oynamaya devam edebiliyorsunuz. Oynadıkça e, oyun normalde kendi konsolundan oynayacağın şekilden farklı olarak daha fazla düşman, daha fazla canavar çıkarmaya başlıyor size. Oyununuz iyice zorlaşıyor. Bunu bile geçtiniz, e, bunu bile başardınız ve oyunu ilerliyorsunuz. Eğer son bölüme gelirseniz son bölümün tam ortasında oyun bir anda donuyor ve oyun e, oyunla ilgili olan bütün save'lerinizi, her şeyi siliyor ve oyunu size bitirttirtmiyor. Böyle bir sistem kurmuşlar T bin dokuz yüz doksan beş yılında. Bu tip cezalandırmaların en popülerinden bir tanesi de Crysis Warhead. Ee, eğer Crysis Warhead'i zaten birçoğunuz e, mutlaka görmüşsünüzdür videolarını falan. Eğer korsan oynamaya kalkışırsanız e, ana karakterimiz silahından sadece tavuk atabiliyor. Normal mermi sıkamıyor. Sürekli tavukla vurmaya çalışıyor etrafındakileri. Bu da enteresan, keyifli bir şey olmuş. Serious Sam üç var. E, Serious Sam üçte eğer korsan olarak oynamaya kalkışırsanız dev ve aşırı hızlı artı ölümsüz bir akrep çıkıyor oyunda. Ve bu akrep sürekli sizin peşinizde, size saldırıyor ve ölümsüz ve aşırı hızlı olduğu için kaçamıyorsunuz ve sürekli ölüyorsunuz. Böyle bir sistem geliştirmiş Serious Sam üç. Her ne kadar Serious Sam hakkında da bir ufak bir yorum yapmak gerekirse Serious Sam ikiyi çok beğensem de zamanında ve küçükken internet kafelerin vazgeçilmezi haline gelse de Serious Sam üç bence gerçekten leş bir oyundu.
Açıkça bana bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Leş bir oyunsun Serious Sam üç. Kim sana niye para versin? Game Dev Tycoon var. Game Dev Tycoon oyun yapma oyunu aslında. Oyun yap, yapım şirketi kuruyorsunuz ve kendi oyunlarınızı üretip e, para kazanıp daha da büyümeye çalışıyorsunuz. Bir oyun şirketi oluyorsunuz açıkçası. Eğer bu oyunu korsan oynamaya kalkışırsanız yaptığınız oyunlar da korsan oyuncular tarafından kırılıyor oyun içindeki oyunlarınız. Sürekli size bir mail geliyor. Diyor ki para kaybı yaşıyoruz çünkü korsanlar oyunlarımızı kırıyor. Korsanlar oyunlarımızı kırıyor gibisinden. Gerçekten ironik ama e, güzel bir sistem olmuş. Yani üzerine düşünülmüş. <laughs> Bunu gerçekten beğendim. Son olarak da Alan Wake var. Eğer Alan Wake'i korsan olarak oynamaya kalkışırsanız e, ana karakterimizin gözünde bir korsan bandı çıkıyor ve oyun boyunca bu bant kalıyor. Ve e, oyunun ara sahnelerindeki o yükleme ekranlarında sürekli sizi oyunu satın almaya teşvik edecek reklamlar çıkarmışlar. Reklamları okuyarak sizin oyunu satın almanızı istiyorlar. Böyle bir sistem kurmuşlar. Evet, sizler için e, korsan oyunları cezalandıran oyun şirketlerine oyunları sıraladım. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Umarım sizin için keyifli bir video olmuştur. Burada sizden videonun dakikası kadar bir dakika çalmamışımdır. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir yorum ya da beğeni bırakabilirsiniz destek olmak için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.